Şimdi siz bu iskatı deviri tamam bir içtihat olarak aklınızda da yatıyor. Fakat Kur'an açık şekilde diyor ki, yani oradan hareket ederek, çünkü oradan bir fidye diyor. Bir güne bir fidye. Bunu da namaza bir vakit şeklinde kıyas ederek fıkıhta böyle bir yere oturtmuşsunuz. elli beş sene. O namazlarını çarptığımızda dokuz yüz altmış beş bin iki yüz lira tutuyor. Bir trilyon. E şimdi geliyorsun diyorsun ki ben bu parayı veremem ben, yani orta halli bir adamım, bir memurum, bu parayı nasıl vereceğim, nasıl edeceğim? Hocam bunun bir yolu yok mu? Bunu da bulmuşlar. Bin lira ortaya koyuyorlar. Bin lira bulabilir misin? Bulurum diyor. Bin lira eşten dosttan da şey. <clears throat> Bin lirayı koydular ortaya. Camide on tane fakiri oturtuyorlar. Ondan sonra o parayı da on lira, on lira, on liraya neyse yüz lira, yüz lira, yüz liraya bölmüşler. Hoca konuşuyor. Böyle böyle falanın iskatına oturdunuz, şu kadar şeyi var işte dokuz yüz altmış beş bin lira bilmem tutmuş şey etmiş. Biz bunun devrini yapıyoruz. Al yüz lirayı diyor. Aldım kabul ettim.
Bin lirayı, bin lirayı alıyor.
Bin lirayı alıyor. Aldım kabul ettim. Tekrar diyor hibe ettim o ölene, onun hakkına. Al ver, al ver, al ver, al ver dokuz yüz altmış beş bin lirayı bir trilyonu bin lirayla kapatıyorlar.
Kaç saat sürüyorsa tabii. dokuz yüz altmış beş kez.
Lan dalga mı geçiyorsunuz siz ya? Yani bu içtihadı siz yaptınız. Bu dokuz yüz altmış beş bin lira tutuyorsa dağıtın fakir fukaraya. Ha bir de bir çalım da buradan atalım. Paranın az olduğu zamanlarda ben yetiştim. Ben buna şahit oldum.
Hocam birini bulsalar, bin lirayı verseler
Hı. Hı.
ıskatına.
Evet.
Adam da aldıktan sonra <laughs> iade etmese kavga çıkar mı çıkmaz mı?
Kavga çık. Çıkar. Kavga çıkar.
Biz böyle mi anlaşmıştık diye değil mi?
Heh. Tabii. Şimdi paranın böyle çok bulunmadığı yerlerde, <clears throat> ya mesela ben bin lirayı lise dönemimde gördüm. Kağıt para olarak. Para böyle bir şeydi o dönemlerde. Bu günleri bilmeyen bu yirmi yaşı civarındaki gençleri var ya, böyle kulaklarını çekmek lazım bunların. Türkiye nereden nereye geldi bunlar farkında değiller. Doğduklarında böyle bir Türkiye ile karşıda hep böyle oldu zannediyorlar. Şimdi Doğu'da, Güneydoğu'da, bizim İç Anadolu'da falan bu iskat ve devir para olmadığı için buğdayla yapılırdı.
Buğdayla.
Buğdayla yapılırdı.
Bir teneke.
Şimdi kaç kilo? Yine elli beş yıllık işte adamın oruç borcu var, bilmem ne borcu var, namaz borcu var. E diyordu ki işte ne kadar buğday şey edebilirsin? Begim beş yüz kilo verebilirim yarım. Tamam peki. Şimdi gene on kişi camide oturuyorlar. Bir teneke, o vita yağı tenekeleri vardı.
<laughs> Hocam dur. Merakla beklesinler.
Ha.
Bir kısa bir mola vereceğiz. Ee, para yok. Ee, buğday varsa ıskat nasıl yapılır?
Ha.
Iskat sonrası ne olur? Bu buğdayla yapılan ıskat sonrasında tarafların durumu nedir? Ee, bunu molanın ardından konuşalım.
Peki.
Evet, yeniden birlikteyiz. Ee, evet hocam. Şimdi para yok.
Para yok.
Buğday var.
Buğday, arpa, üzüm.
Hatta Anadolu tabiriyle buğda var.
Buğday evet.
Buğda var.
Heh.
Ee, dokuz yüz altmış beş bin lira da borç var.
Evet. Allah'a borç. Şimdi adama soruyorlar. Yani buğdaya vursa adam on senelik buğdayını da verse karşılayamayacak bunu. Ne kadar verebilirsin diyorlar. Aynı para hesabı gibi. Diyelim beş yüz kilo. Tamam. Camiye getiriyorlar. Tabii şimdi o parayı alıp verirken yüzlerce defa alıp veriyorsunuz. Aldım verdim kabul ettim böyle oturduğunuz zaman dışarıdan bir arı uğultusu gibi sesler gelir caminin içerisinden. Aldım verdim Allah kabul etsin, aldım verdim Allah kabul etsin, aldım verdim tekrar aldım verdim Allah kabul etsin, böyle şey söylerler. Şimdi fıkıhçılar bir de kaide koymuş parayı diyor yani verdiğinde alacak eline, ondan sonra laftan olmaz. Sonra kendi eliyle sana tekrar iade ettiğinde ancak hibe edilmiş şey bu kabul olur yani.
Bu kabul olacak.
Şimdi bu buğdayı da, ulan kaç ton buğday şimdi? Adama yirmi kiloluk tenekeye koymuşlar. Sen o tenekeyi kaldırıp vereceksin. Aldın kabul ettim mi? Aldım kabul ettim. Sonra o, te, o tekrar onu alıp sana verecek. Sunu tekrar sana hibe ediyorum diyecek falan. Ölen kişiye hibe ediyorum diyecek. Şimdi bu bin sefer bunu tekrarlayacaklar onlar.
Ne bini, ne beş bin,
Ne beş bini? Adamda ne bel kalır, ne beden kalır, ne kol kalır.
ne kol.
Yani bütün bel fıtığı baştan omurgan şeyden tut kıçına kadar e, bel fıtığı meydana gelir. Ya çare mi biter insanoğlunda?
Caminin ortasında tavana bir çengel çakmışlar. Bir tane ip oraya bağlıyorlar. Ondan sonra tenekeyi de ipe bağlıyorlar. Böyle yerden bir karış yükseklikte falan İmam Efendi oturuyor böyle salıncak.
Salıncak.
Alıyor tenekeyi. Falanın şeyi için sana verdim bunu, aldın kabul ettin mi?
Hop. Yakala. <laughs>
O da aldım kabul ettim diyor, tutuyor. Hadi aldım tekrar hibe ediyorum diyor, o onu atıyor. O böyle gidiyor geliyor, gidiyor geliyor saatlerce. Ondan sonra
Şimdi modern çağda şimdi alta bir sayaç da koyulabilir. Saymaya da gerek kalmaz.
ha buna bir şey demem. Şimdi bak kardeşim, Allah'ın dinini maskaraya çevirmeyeceksiniz. Cenab-ı Hak size ibadeti niçin yaptın? Bak çok basit söyleyeyim. yedi yaşındaki çocuk da anlasın. İbadetleri Cenab-ı Hak bizim için koymuş. Dünya ile alakalıdır. Ahiretle de değil. Ahiretle değil, ibadet ahiret için yapılmıyor. Dünya için koymuş. Sen bir kulsun. Seni imtihan edecek. Sana bir akıl vermiş bu imtihandan geçmen için. Yetmemiş, sana destekler çıkmış. Peygamberler göndermiş, ilahi metinler göndermiş. Demiş ki buna göre hareket et. Bu imtihanı böyle kazanırsın. Bu imtihanın yolu sana gönderdiğim bu mesajı <clears throat> önce oku.